Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle ülkemizden İran'a misilleme geliyor. Milli Savunma Bakanlığı Sözcüsü tarafından yapılan duyuruda Türkiye ile Azerbaycan'ın beş ila sekiz Ekim tarihleri arasında Nahçıvan'da Sarsılmaz Kardeşlik iki bin yirmi bir isimli ortak askeri tatbikat yapacağını duyurdu. Hayırlı olsun diyelim. İran'ın sözde dini lideri Hamaney'den mesaj yayınlandı. Bir ülkenin güvenliği ilerleme için tüm faaliyetlerin temel altyapısıdır. Başkalarına güvenerek güvenliklerini sağlayabileceğini düşünenler güvenliklerini yabancılara emanet ettikleri için yakında darbe alacaklarını bilmelidirler şeklinde Azerbaycan'a tehditte bulundu. İran'ın sözde dini lideri Hamaney'e bağlı Cumhuriyet İslami Gazetesi, İran'ın Azerbaycan sınırındaki tatbikatın nedeninin İran'ın Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan'a askeri gücünü göstermek olduğunu yazıyor. Türkiye ve Azerbaycan'ın Ermenistan-İran sınırını değiştirme planları olduğu yazılmış. İran Devrim Muhafızları muhafazakarların en etkin stratejistlerinden biri olarak gördüğü Hasan Abbasi, Türkiye İran'ındır açıklamasında bulundu. Türkiye iki bin beş yüz yıldan beri İran'a aittir. Erdoğan anahtarı ev sahibine versin ve kendisi de İran hava sahasını kullanarak Katar'a kaçabilir açıklamasında bulundu. İnanın ki dostlar, bu haberi üçüncü kez okuyorum. Her seferinde gülmem geliyor. Oraları kestim. Bu İran'ın kafası ayrı bir dünya. Nasıl saçmalıyorlar, bu da soru işareti. iki bin beş yüz yıldır İran'a aitmişiz. Gel de gülme. İran Dışişleri Bakanı ise Amerika iyi niyet göstergesi olarak bloke etmiş olduğu paramızdan on milyar doları serbest bıraksın. Biz de daha hızlı bir şekilde nükleer müzakerelere geri dönelim açıklamasında bulundu. İran'ın en büyük ekonomi gazetesi İktisat Dünyası manşetten şunu duyuruyor. ERDOĞAN hasta, acaba iki bin yirmi üç seçimlerini görecek mi şeklinde haber servis edilmiş. Aslında düşmanlıkları sadece gazete üzerinden değil, internet sitelerinde de bu haber var. Üstelik Foreign Policy'den bu haberi almışlar. Haberin başlığı ERDOĞAN hasta şeklinde. Bilindiği gibi işlerine gelmeyince Amerika'ya düşman olurlar fakat hemen A B D dergisinden haberi buraya yapıştırmışlar. Haberin başlığı ERDOĞAN hasta şeklinde. Washington'ın önde gelen Türkiye uzmanlarından ve Foreign Policy yazarı Cook'a göre Erdoğan'ın sağlık durumunun giderek kötüleştiğini ve iki bin yirmi üçte sahnede olamayabileceği yazılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde kimi gözlemcilerin Hulusi Akar'a sempatik baktığını söyleyen Cook, bunun çok yanlış olduğunu ve Savunma Bakanı'nın Erdoğan'la aynı görüşten geldiğini vurguluyor.
Cook'un Akar'ın Türkiye siyasetindeki rolünün detaylıca anlatıldığı Foreign Policy dergisindeki makaleyi İran basını işine geldiği için hemen bu şekilde uzun uzun özetlemiş. Yine diğer haberlerimizde maalesef İdlib'de yine kötü gelişmeler yaşanıyor. Rejim İdlib'in doğusundaki San, Meyya, Nayrab kasabalarını hedef alırken Türkiye'nin karakollarının bulunduğu bölgelerde atışlar yapıldığı ifade edilmiş. Türkiye sessizliğini koruyor cümlesi kullanılmış. İran rejiminin desteklediği Kudüs güçleriyle Esad ordusu Türkiye'nin kontrolündeki İdlib'i kuşatmaya devam ediyor. Son iki gündür topçu atışlarıyla İdlib'i hedef aldıkları yazılmış. Önemli bir gelişme yaşandı. Cezayir'le ilgili iki videodur Cezayir-Fransa olayından bahsediyoruz. Cezayir Fransa'ya hava sahasını kapattığını duyurdu. Cezayir Fransız askeri uçaklarının hava sahasına girmesine izin vermeyecek. Fransız uçaklarının hava sahasını kullanabilmesi Bouteflika döneminde alınan bir karardı. Bunu da hatırlatalım. Karar Fransa'nın Sahel'deki operasyonlarını çok büyük oranda etkileyecek. Zaten baktığımızda Cezayir'in Afrika'nın en büyük ülkesi olduğunu da hatırlatmamız gerekiyor. Libya'daki meşru hükümet ile imzaladığımız askeri eğitim, işbirliği ve danışmanlık anlaşması kapsamında Libya Silahlı Kuvvetlerine yönelik eğitimler uluslararası hukuka uygun olarak devam ediyor. Görevli personelin Libyalı askerlere keskin nişancı eğitimi verdiği Milli Savunma Bakanlığımız tarafından duyuruluyor. İtalyan Havacılık Radar İzleme Sitesi Artemi Radar'a göre Fransız donanmasıyla adeta dalga geçilmiş. Fransa Donanma Fırkateyn Akonit kod adı F yedi yüz on üçün içerisinden fotoğraf görmektesiniz. Hepimizin Google'a girip bakabileceği Marine Trafiği kullanıyorlar. Gerçekten ilginç. Fransız donanmasının kendi transponder takip sistemi yok mu? Bu da büyük bir soru işareti olmuş. Milli Savunma Bakanlığı Yunanistan'ın hukuka aykırı, provokatif ve saldırgan tutumuna karşı diplomatik kanallardan girişimde bulunuluyor açıklaması yapıldı. Yine Fransız araştırma gemisi altı mili geçince donanmamız müdahale etmişti. Fransa, Yunanistan, Türkiye'ye karşı daha sonrasında savunma ve güvenlik anlaşması imzaladı. Yunanlar yelken eğitimi gören ve zararsız geçiş hakkını kullanan ülkemize ait bir yelkenli gemiye Frontex teknesiyle müdahale etmiş durumda. Bunu da ifade edelim. Afganistan'da ise malum şahısların Afganistan'daki görevimiz tamamen bitince Yahudi ülkesi olan Pakistan'a giderek kendimi nokta nokta yapacağım açıklamasına yer verilmiş. Bir diğer ise Pakistan'a karşı mücadele edeceğim çünkü orası kafir ve mürtetlerin ülkesi şeklinde değişen malum şahıslar şeklinde ironi yapılmış.
Yine İtalyan Havacılık Radar İzleme Sitesi'nin haberine göre Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait Boeing P sekiz A'nın Doğu Akdeniz üzerinde gözetim görevi yaptığı ifade ediliyor. Uçak her zamanki gibi Sigonella'da, yani İtalya'da bulunan NATO üssünden kalkmış durumda. Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü, Türkiye ve Mısır arasındaki ilişkiler gelişiyor, devam etmesini umduğumuz gelişmeler var açıklamasında bulundu. Hindistan, Türkiye ve Özbekistan Kabil'e uçuşlara yeniden başlayacak. Bu kapsamda Kabil Havalimanı'ndan fotoğraf görmektesiniz. Yeni Delhi, İstanbul ve Taşkent'ten aslında bir uçuşun otuz Eylül'de yapıldığı ifade ediliyor. Almanya'da Komando Merkezi'nde Stratejik Keşif Komutanlığı'nda bulunan Askeri İstihbarat Komutanlığı'nın koordinatları paylaşılmış. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Polonya'ya ziyaret gerçekleştirecek. Bu kapsamda Dışişleri Bakanlığımız tarafından duyuru yapılıyor. Milli Savunma Bakanlığımız tarafından yapılan duyuruda ise gösteri uçuşu için Malta'ya giden Hava Kuvvetlerimizin Solo Türk ekibinin Malta'da bulunan Türk şehitliğini ziyaret ettiği duyuruldu. Şanlı ecdadımızı ve tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Manisa'da Osmanlı Müzesi'ni ziyaret etti. Bakan Çavuşoğlu ziyaretin ardından sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle bir araya geliyor. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Roketsan tarafından geliştirilen ve testleri devam eden lazer güdümlü mini füze Mete'nin hedefleri on ikiden vuracağını bildiriyor. Twitter hesabından yaptığı paylaşımda lazer güdümlü mini füze Mete geliyor. Roketsan'ın geliştirdiği ve testleri süren Mete, İHA, İKA ve İDA'larda kullanılabilecek, tek personel tarafından ateşlenebilecek. Diğer haberimiz, Tunus'ta Cumhurbaşkanı Said'in yirmi beş Temmuz'da aldığı olağanüstü kararlara destek gösterisi yapılıyor. Başkent Tunus'un merkezinde bulunan Habib Bourguiba Caddesi'nde yüzlerce kişinin katılımıyla Cumhurbaşkanı'na destek gösterisi düzenleniyor. Oturma eylemi şeklinde yapılan destek gösterisinde halk yolsuzluk sistemini çökertiyor, parlamenter sisteme dönüşe hayır, umut ve rüyamızı yıkan sisteme hayır şeklinde darbecilerin eylem yaptığı ifade edilmiş. Çok sayıda olabildiğince çok gelişmeyi aktardık. Hoşça kalın.